Yavaş. Çocuk nasıl?
Gördüğün gibi iyi.
Korkuttun lan beni.
Taş gibiyim amirim. Biz öyle bir vuruşta gidecek adam mıyız? Ayıp ettin. Yalnız şu kulağım biraz az duyuyor. Ziyanı yok. Duyanlar diğer kulağıma anlatır derdini.
Yavaş ya lan. Boğulacaksın. Dokunduğun şifa buluyor vallahi.
Şifa Allah'tan, bizimkisi gayret. Mustafa, dün gece arayacağınızı söylediğiniz okul Boğaz sırtlarında demiştin değil mi?
Geç içeri.
Çocuklar orada mıdır acaba?
Bilmiyorum. İnşallah.
Lakin o civarda çok fazla okul var. Nasıl ayırt edeceksiniz?
Yolunu bulacağız.
Dün gece...
İyi misin Davut Paşa?
İyiyim. İyiyim sultanım.
Evet, dün gece kayda değer bir malumat mı oldu?
Olmuş padişahım. Mustafa kardeşlerden birini daha yakalamış.
Âlâ. Etti iki. Peki konuşmuş mu?
Maalesef. Dün gece... Maalesef. <coughs> Ne yazık ki. Onu sağ ele geçirememiş. Bir de... Ah!
Davut Paşa.
Emredin sultanım.
Buyur. Su iç Davut Paşa.
Allah razı olsun sultanım.
Şayan hayret bir teklifle karşı karşıyayız. Bak duyunca sen de çok şaşıracaksın.